İnternette gördüğümüz Çin üretimi olan ev aletlerini tanıtmak üzere çekilen veya 5 dakikada hallet tarzında günlük hayattan pratik bilgiler veren kanallara alışkınız. Bu tarz kanallar da insanların talepleri karşısında yaygınlaşmaya başladı. Ancak geçtiğimiz günlerde öyle bir tanesi ortaya çıktı ki görenler gözlerine inanamadı ve komplo teorileri de peşinden gelmeye başladı. Bu video aslında önümüzdeki cuma günü gelecekti. Ancak YouTube Türkiye'de henüz hiç kimse bu olay hakkında bir video yayınlamadı. Bu sebeple takipçilerimin ilk benden duyabilmesi adına bu videoyu hemen yapmaya karar verdim. Eğer bu tarz içerikleri seviyorsanız ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve bildirim zilini açmayı da ihmal etmeyin. Şimdi gelelim olaylı TikTok hesabına. Hesap Endonezyalı bir kullanıcıya aitti. Profil fotoğrafında da bir kadın çizimi vardı. Cokinstore isimli bu TikTok hesabı 28 Kasım 2022'de, yani hemen hemen bir ay önce açılmış yeni bir TikTok hesabıydı. Hesap ekranda göreceğiniz üzere çeşitli aletler tanıtan sıradan kanallardan biri gibi görünüyordu. Ta ki geçen gün açılan canlı yayına kadar. Yayında genç bir adam çamurumsu bir maddenin içinde bir o yana bir bu yana sürekli kıpırdayarak üşüyormuş izlenimi veriyordu ve baştan aşağıya bu çamurumsu maddeyle kaplıydı. Çok sık nefes alıp veriyor ve sanki birinden korkuyor gibi görünüyordu. Garip yayında genç adam kendisine yazılan hiçbir şeye tepki vermiyordu ve etrafını bile görmüyormuş gibiydi. Bulunduğu ortam tamamen çamurla kaplı küçük bir alandı. Canlı yayını fark eden TikTok kullanıcıları hemen adama sorular yağdırmaya başladılar. Gittikçe kanalın takipçi sayısı da arttı. Ayrıca bir yandan da izleyicilerin büyük bir kısmı canlı yayını yetkililerin görmesi için FBI'ya kadar rapor etti. Ancak buna rağmen yayın devam ediyordu ve kanal hala kapatılmamıştı. Yayını dünyanın her yanından insanlar izliyordu ve yayında 1000 hediye limiti bulunuyordu. TikTok kullanmayanlar için kısaca açıklayacak olursam her bir hediyenin parasal bir karşılığı var. Yani aslında yayını yapan kişi her kimse asıl amacı çok para kazanmaktı. Yayın bittikten sonra tabii ki olay Reddit'e düştü. Reddit'te internet gizemlerini inceleyen bir grup insan hemen konu hakkında konuşmaya başladılar. Ancak burada konuşulanlar yayının kendisinden bile ilginç ve mide bulandırıcıydı. Proti Kale isimli bir kullanıcı başka bir kullanıcının "Bu sadece çamur ve adam eğleniyor. Yayını niye rapor ettiniz ki" sorusuna karşılık olarak "Bu şey çamur değil. Bu bir fetiş videosu. Kesinlikle FBI'yi ilgilendirecek bir durum" yazdı.
Tabii ki bu yorumu gören insanlar durumu anlamak için daha çok soru sormaya başladılar. Bu sefer de kullanıcı sürekli vaktim yok ama diyerek açıklamalarda bulundu. Videonun bir foseptik tankta çekilmiş olduğunu ve o maddelerinde çamur değil dışkı olduğunun altını defalarca kez çizdi. Ve açıklamalarına devam etti. Eğer bu videoyu alır ve bu tarz fetiş videolarının yayınlandığı gizli sitelere koyarsanız muhtemelen size bu çocuğun kim olduğunu söyleyebilirler diye ekledi. Başka bir kullanıcı da videonun TikTok'ta yayınlanmadan önce Reddit'te paylaşıldığını ve arka tarafta birinin videodaki kişiye bağırdığını gördüğünü söyledi. Bu konunun üzerine gitmek için videoyu araştırdım. Ancak Reddit'te daha önce yayınlanmış bu şekilde bir video göremedim. Yayınla ilgili her şey şu an bir muamma. Ancak Reddit kullanıcılarının da ilgisini çeken bir durum var. Hesabın sahibi normal videolarına gelen ve yayını soran kullanıcıların bütün yorumlarını beğendi. Hatırlarsanız konuya başlamadan önce bu hesabın bir Endonezyalı hesabı olduğunu söylemiştim. Bir kullanıcının iddiasına göre Endonezya'da çamur banyoları çok yaygın ve birçok hesap sattıkları ürünlere dikkat çekmek için bu tarz videolar çekip hediye üzerinden para kazanmak için de yayınlıyorlar. Bu yayındaki tek sorun ise çamurlar içerisindeki adamın çok korkmuş görünüyor olması. Bu hesaptan bu zamana kadar 2 yayın yaptılar ve insanlar 3. yayın için sürekli hesabı kontrol ediyor. Şu anda elimizde bu yayınla ilgili komplo teorilerinden öteye gidemeyen bilgiler var. Ancak tabii ki bu yayınların arka planı ile ilgili başka bilgiler gelirse sizinle paylaşacağım. Çoğunluğun fikrine göre bu sadece dikkat çekmek ve para kazanmak için yapılan ve eski bir fetiş videosunun yayına verilmesinden başka bir durum değil. Ben de bunun insanları ürküterek dikkat çekmenin bir yolu olduğunu düşünüyorum. Çünkü yayına giren herkes adamın halinden ve davranışlarından korktuğu için yayından hemen çıktıklarını söylüyorlar. Ancak bunun yanında benim aklımı da karıştıran bir video var. TikTok hesabının ilk videosu aslında çok masum görünüyor. Ancak canlı yayın videosu göz önünde bulundurulduğunda video bana ilginç gelmeye başladı. Videoda oyuncak bir maymunun peçetelik olarak kullanıldığını görüyoruz. Ancak peçetenin alınış şekli biraz garip. Videoyu arka planda oynatıyor olacağım. Siz de bakıp yorumlayabilirsiniz. Ancak bana soracak olursanız bu hesap sahibinin bazı alışılmadık durumlara ilgisi olduğu çok açık. Ve tabii ki sizin fikirlerinizi de merak ediyorum. Sizce durum ne olabilir? Adam gerçekten rehin alınıp bir şeylere zorlanıyor mu? Yoksa hepsi sadece para için kurulmuş birer tuzak mı? Yorumlarda buluşalım. Hoşça kalın.